Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Türkiye'den S M O'ya operasyon talimatı, planlar hakkında konuşmayın. Amerikan haber ajansı Associated Press'e, A P konuşan Suriye Milli Ordusu'ndan, S M O, bir yetkili, Türkiye'nin kendilerinden yeni harekata dair planlarla ilgili konuşmamaları talimatı verdiğini söyledi. Türkiye'nin, terör örgütü P K K, P Y D, Y P G, S D G'ye düzenlediği Pençe Kılıç Hava Harekatı'ndan sonra başlatacağını ilan ettiği kara operasyonu gündemde kalmaya devam ediyor. Uluslararası medya kuruluşları da her gün çeşitli haberler yayımlıyor. Son olarak Ankara'nın, Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'ne süre verdiği ve terör örgütünün Tel Rıfat, Münbiç ve Ayn el Arap'tan çıkartılmasını istediği kaydedildi. S M O yetkilisi, Türkiye'den talimat geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri, olası harekatı öncesi Suriye'deki son durumu Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, İran, Esad rejimi ve terör örgütü S D G çerçevesinden değerlendiren Associated Press, A P Haber Ajansı, çıkarlar ve çatışmaları ele aldı. Örgütün, Moskova ve Washington'a çağrılar yaparak Ankara'nın durdurulmasını istediği kaydedilen haberde, Türkiye'nin nihai amacının, terörden temizlenecek bölgelere Suriyeli mültecileri yerleştirmek olduğu ifade edildi. Analizde, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki planlarında bir değişiklik olmadığı ve örgüte verilen desteğin süreceği belirtilerek, Biden yönetiminin T S K'nın olası operasyonuna karşı çıktığı hatırlatıldı. Esad rejimi gibi Rusya'nın da Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonlarına sıcak bakmadığı aktarılan haberde, Tahran yönetiminin de harekatlara şiddetle karşı olduğu eski söylemlere dayandırılarak ifade edildi. A P'ye konuşan Suriye Milli Ordusu'ndan, S M O, bir yetkili ise, Türkiye'nin kendilerinden yeni harekata dair planlarla ilgili konuşmamaları talimatı verdiğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.